Merhaba. <laughs> Şimdi sizinle harika bir oyun oynayacağız.
Sensin.
Sandalye kapma yarışı, tamam mı? Ben müzik açacağım. Müzik açacağım ya. Ee, müzik çalarken siz etrafında oynaya oynaya koşacaksınız. Ondan sonra müziği durdurduğum an hanginiz daha çabuk oturabiliyorsa sandalyeye oturacak, o yarışı kazanacak. Sonra tekrar öyle yapacağız. Tamam mı? Yarışı kazanana bak kaç kere yapalım? Üç kere yapalım. Üçüncü turda yarışı kazanana sürpriz verelim.
Do.
Dondurma sürpriz olsun.
Tamam.
Şimdi durun, dönmeyi bırakın.
Ama do.
Sandalyenin bir tarafına geç Masal. Heh, bekle.
Ama do.
Emirhan sen de diğer tarafa.
Ama do.
Tamam. Sen de diğer tarafına sandalyenin. Bak sen şuraya gel. Masal sen de oraya. Şimdi müziğin sesini açacağım, tamam mı?
Bankiler.
Oynaya oynaya döneceksiniz yalnız. Anlaştık mı? Bu oyunun kuralı öyle çünkü. Tamam mı Emirhan?
Tamam. Tamam.
Hadi başlayın. Hadi bakalım. E, Masal hadi. Abiyle aynı turda, aynı. Yanlış, yanlış. Yanlış, daha müziğin sesini kısmadım. Dön, dön, dön. Oynaya oynaya yavaş yavaş. Oynaya oynaya. Otur. Oturun, otur, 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 otur. Aa, abimiz kazandı. Masal, bu bir yarış. Niye bağırıyorsun? Biraz sonraki belki elde sen kazanırsın. Ama çok hızlı koşmayın. Yavaş yavaş, tamam mı? Abi kazandı. Yuppi. Dondurmayı hak etti. Ama daha iki turumuz var. Belki de Masal öne geçer. Masal alır dondurmasını.
Hı.
Ya o yüzden bir kere daha.
Hı.
Şimdi bekleyelim. Oynayarak ve yavaş yavaş dans ederek döneceksiniz. Anlaştık mı Masal?
Hastane izine.
Hadi bakalım. Söylediğim gibi hadi açıyorum. Hadi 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 hadi.
Bana da oradan.
Durun, daha çalıyor. Daha çalıyor Masal. <laughs> Uyanıklık yapma. Koş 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 koş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Koş koş. Daha bitmedi. Bitmedi. Müzik çalıyor. Müzik çalıyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa! Bitti bitti Masal Masal Masal. Bitti bitti. Müzik bitti. Oturun. Aa, Masal bitti. Oturun. Sandalye boş kaldı. Otur. Oley. Bu seferki eli Masal kazandı. Bu sefer dondurmayı hak eden Masal. Aferin sana Masal. Harikasın. Harikasın.
Gel Hanada.
Son bir el kaldı. Bak bak. Son bir el kaldı. Onda eğer Emirhan yenerse e, dondurmayı Emirhan alacak. Eğer Masal yenerse dondurmayı Masal alacak.
Yardım.
Anlaştık mı?
Ama Hadi
Ne aşkım?
hadi.
Tamam. Yalnız bakın siz hep yanlış yapıyorsunuz. Ters yönde değil, ikiniz arka arkaya döneceksiniz. Ve e, müzik müzikle birlikte dans edeceksiniz.
Anne aç sesini.
Bekle, dans ederek, tamam mı? Yavaş yavaş, hızlı koşmayın. Bir, iki, üç. Yavaş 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 dönün. Yavaş yavaş. Emirhan bak kardeş yavaş dönüyor. Oynaya oynaya. Oynaya oynaya. Oynaya oynaya. <laughs> Bir.
Anladım.
Koş koş koş, daha bitmedi. Daha bitmedi masal. Daha bitmedi. İki. Üç. Otur otur otur. Aa, Emirhan kazandı. Yuppi. Yuppi. Bağırma o kadar. Bağırma o kadar. Hayır. Olmaz. Çok yanlış. Kazananı alkışlayacağız Masal. Abi alkışlar mısın? Alkışlarsan sana da dondurma vereceğim. Hatta üç kere daha oynatacağım sizi.
Hmm.
O zaman alkışla abi, alkışla abi, alkışla, alkış. Abi alkış.
Yok yaptı anne.
Hadi bir kere daha oynayalım. Tamam mı?
Ama okul olmadı.
Hadi bir kere daha açıyorum.
Anne, okul olmadı.
Efendim. Bu son olmasın mı? Tamam, üç kere daha oturtma yapacağız. Tamam mı? Yani üç kere koşacaksınız.
Hadi.
Koşmadan ama, yani dans ederek döneceksiniz.
Hadi. Aç. Aç.
Hadi bakalım. Bekleyin, bu müzikle değil. Evet, hadi bakalım yavaş yavaş şarkıyla birlikte.
Kırmızı balık
Yavaş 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 yavaş. Koş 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 koş. Oynayarak Masal, oyna, kolları kaldır. Kaldır, alkış yap. Alkış, alkış, alkış. Oley, oley. Çok güzel. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş.
Kırmızı balık.
Aa, koş, koş. Koş, koş. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Durduracağım birazdan. Birazdan duracak. Koş, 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 koş.
Birazdan dur.
Koş, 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 koş. Otur, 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 otur. Oturun, oturun sandalyeye. Sandalyeye oturun. Bitti, bitti. Müzik bitti.
Hana dur.
Müzik bitti.
Ben de sana dur.
Hadi abi bak sana yer verdi Masal. Aferin abimize. Abimize ayrı bir alkış. Masal'a ayrı bir alkış. Yuppi. Masal kazandı. Alkış. Şimdi ikinci tur. Tamam mı? İkinci tura başlıyoruz.
Hadi esini aç.
Başlıyorum. Hadi bakalım.
Dur.
Hadi.
Dur. Ya.
Hadi. Sakın durmayın.
Anne. Ama yok.
Sakın durmayın.
Kırmızı balık sakın durma.
Koş koş koş.
Dalgıç Hasan hemen arkanda.
Koş. Alkış yapa yapa alkış yap. Bay hadi koş koş koş.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Aa.
Dalgıç Hasan peşinde, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Koş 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 koş.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Oynaya oynaya dön dön dön.
Dalgıç Hasan peşinde, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Kim bakalım oturacak?
Masa.
Oturun. Oley, abimiz kazandı bu sefer. Alkış abi. Ama masal ne diyorduk? Kazanana alkış yapıyoruz ve belki de ödülü sadece tek kişiye vermeyiz.
Anne, benim buram ıslak.
Sonra değiştireceğiz aşkım.
Anne, o da hun oldu.
Tamam, şimdi son el. Şimdi abi kazandı. Az önce masal kazandı. Bakalım şimdi kim kazanacak? Bekliyoruz.
Bir daha.
Kalk bakalım Emirhan abi. Hadi bakalım. Dönelim, başlıyoruz.
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme.
Abi araba da var, bize bakıyor.
Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Sonra sonra
Hadi bakalım. <gasps> Hadi bakalım. Oynaya oynaya, alkış yapa yapa. Alkış yapa yapa. Hadi hadi koş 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 koş.
Kırmızı balık kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Koş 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 koş.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Koş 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 koş.
Balıkçı Hasan geliyor, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Dön dön dön. Hadi oturun bakalım. Bitti. Oley. Abimiz kazandı. Oley. Yuppi. Ama masal biz küsmüyoruz. Kazananı alkışlıyorduk. Alkış yapar mısın abiye? Aferin. Şimdi birbirinizi alkışlayın. Birbirinizi alkışlayın. Çünkü dondurmayı sadece bir kişi değil, ikiniz de alacaksınız. Şimdi ödülümüzü yemeye gidebiliriz. Bay bay yapın.
Bye bye.